Bugünün konuk ekibi Kepez Spor'su üçüncü turda Gümüşhane temsilcisi Kelkit Hürriyet'le karşı karşıya gelmişti. O maçın normal süresi ve uzatmaları sıfır sıfır bitmişti. Yerden pas, altı pasta gol geliyor. Aleksic. yedi sıfır. yetmiş yedinci dakika, fark yediye çıkıyor. Oyuna girdikten sonra Danijel Aleksic bir asist, bir gole imzayı atmış oluyor. Alassane Ndiaye'nin asisti, Ndao'nun asisti.